Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Önümüzdeki sezon tekrar şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi'nde en başarılı sezonu yakalamak için yıldızlar topluluğunu oluşturmaya çalışıyor ve bunu da Avrupa'da oynayarak en uygun maliyetle, oyuncu tercihleriyle yakalamak istiyor. Sezonu çifte kupayla kapatan Beşiktaş'ta Rachid Ghezzal'ın performansı büyük beğeni toplamıştı. Sezonun yıldızları arasında yer alan Cezayirli için kıyasıya bir transfer yarışı yaşanıyor. Siyah beyazlılar ile olan kiralık sözleşmesi biten 29 yaşındaki futbolcu için Galatasaray'da teklif yaptı. Sarı Kırmızılı kulübün teklifini dinleyen Rachid Ghezzal'ın menajeri Anuir Fazuli, Beşiktaş'la masaya oturacak ve daha sonra oyuncusuyla birlikte teklifleri değerlendirecek. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bir süre önce görüştüğü Rachid Ghezzal'ın menajeri Anuir Fazuli, Beşiktaş'la masaya oturmak için İstanbul'a gelecek. Fazuli ile yapılacak pazarlıklarda Cezayirli kanat oyuncusuna 3 yıllık kontrat ve sezon başına 2,5 milyon euro maaş teklif edilecek. Teklif paketinde Süper Lig şampiyonluğu ve Şampiyonlar Ligi için bonuslar da yer alacak. 29 yaşındaki futbolcu, bir an önce bu görüşmelerin neticelenmesini beklerken Leicester City konusunda Beşiktaş yönetimine kendisinin de yardımcı olmaya çalışacağını aktardı. Yeniden yükselişe geçtiği siyah beyazlı takımda kalmak isteyen Ghezzal, Suudi Arabistan'dan gelen yıllık 4 milyon euro maaşlı sözleşme teklifini ise geri çevirdi. Kişisel sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Rachid Ghezzal, Galatasaray'dan teklif aldığı ancak kariyerine Beşiktaş'ta devam edeceği yönündeki haberlere, yanlış diyerek cevap verdi. Öte yandan Cezayirli futbolcu, Instagram hesabının profilinde yer alan Beşiktaş yazısını ve kartal emojisini kaldırdı. Bu gelişmelerle birlikte sosyal medyada tartışmalar başladı. İstanbul görüşmeleri son derece önemli ve sizler için yakından takip edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için güçlü bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş, ilk dış transferini yaptı. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın ısrarla alınmasını istediği Alex Teixeira'da mutlu sona ulaşıldı. 31 yaşındaki Brezilyalı yıldızla yapılan görüşmeler sonrası son detaylar aşıldı. Siyah beyazlıların 500 bin euro imza parası 1 milyon 750 bin euro net ücret arttırıldı. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin imza parasını 750 bin euroya, maaşı da 2 milyon euroya çıkarması üzerine tarafların nihayet el sıkıştığı öğrenildi. Bonservis ücreti yok. Çin ekibi Jiangsu'dan ayrılan ve bonservisini eline alan Teixeira için herhangi bir kulübün olmaması transferde hızlı sonuç alınmasına yardımcı oldu. Kariyerine Brezilya'da Vasco da Gama'da başlayan Teixeira, 2010'da 6 milyon euroya Ukrayna ekibi Shakhtar'a transfer olmuştu. Burada geçen başarılı 6 yılın ardından Jiangsu tam 50 milyon euro ödeyerek yıldız futbolcuyu renklerine katmıştı.
Profesyonel kariyerinde 428 maça çıkan Teixeira, 172 kez fileleri sarsarken, 72'de asist yaptı. Josef de Souza yardımcı oldu. Beşiktaş'ın yıldızı Josef de Souza ile yakın arkadaş olan Alex Teixeira, siyah beyazlılar hakkında tüm bilgileri edindi. Koronavirüsü kuralları nedeniyle bir süre karantinaya girmesi gerekecek Teixeira, önce Josef'in evinde kalacak, daha sonra iki isim komşu olacak. Ülkesinden de talipleri olduğu öğrenilen Teixeira'nın, Josef'in de etkisiyle Beşiktaş'a gelmeyi istediği ayrıca Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılımın da bu kararın alınmasında büyük rol olduğu ifade edildi. Teixeira, Shakhtar formasıyla Devler Ligi'nde 41 karşılaşmaya çıkmış, 11 gol, 4 asist yapmıştı. Josef de Souza ile tatil yapan Teixeira birlikteyken paylaştığı fotoğrafta kartal pençesi yaparak Beşiktaş'a göz kırpmıştı. Aboubakar'ın boşluğunu tartışmasız bir golcü yıl doldurmak isteyen Beşiktaş, Romalı Edin Dzeko için kesenin ağzını açtı. Yeni teknik direktör Jose Mourinho'nun düşünmediği 35 yaşındaki Bosnalı golcü için siyah beyazlılar 2.800.000 euro net maaş önerdi. Yıldız golcüye, bonservisini al, gel, diyen siyah beyazlı yöneticiler, ayrıca maç başı 20.000 euro ile başarı bonusları da önerdi. Roma'nın bedelsiz göndermeye sıcak baktığı Dzeko'ya Fenerbahçe'nin de ilgisinin bulunduğu belirtiliyor. Beşiktaş'ın bu noktada hem Şampiyonlar Ligi kozunu oynayacağı hem de oturmuş kadro ve teknik heyetiyle rakibinin önünde olduğu aktaracağı öğrenildi. Dzeko, geçen sezon Roma'da 38 maça çıkarken 13 kez fileleri sarstı ve 5 asist yaptı. Toplamda ise 637 maçta 292 gol, 132 asist yaptı. Sıcak transfer gündemini kanalımızda takip edebilirsiniz, saygılar.